Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuz sizinle Solana SOL coin inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Son durumuna bakacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tıpkı diğer videolardaki gibi seyirciler ve bu videoda anlatılanlar tıpkı diğer videolardaki gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir seyirciler. Bu videoda sohbet etmek, muhabbet etmek, analiz etmek için çekiyoruz seyirciler. Bu videoda sizinle Solana SOL coin analizi yapacağım. Solana SOL coin 134 dolar sevgili dostlar. 140 dolar direncini yukarı yönlü kırabilirse Solana SOL coin tekrardan 180 ve 200 dolar seviyelerine doğru yükselebilir seyirciler. Fakat Solana SOL coin 200 dolar yoldusu sevgili dostlar. Ama önce 180 doları kırsın, 200 dolarlara doğru yükseliş başlayabilir dostlar. Bakın Solana SOL coin'de kritik destek 115 dolar diyelim. Bu kadar var kritik destek. Bence 128 dolardan dönmeli. Bak Bitcoin'deki düşüş altcoin piyasası da düşüş yaptı sevgili. Yani Bitcoin altcoin piyasasında düşürdü sevgili dostlar. Evet, şimdi sırada Solana SOL coin haberlerine bakalım sevgili. Solana SOL coin haberleri. Sık ziyaret ediyorsunuz dedi. Solana sık ziyaret ediyoruz demiş. <coughs> Solana SOL coin haberleri sevgili. Solana SOL coin için uçuk fiyat tahmini hangi seviyeye görebilir? Kripto para piyasa yapıcısı GSR Markets, ABD'deki spot Solana borsa yatırım fonlarının Sol coin fiyatı 9 kat arttırabileceğini tahmin ediyor. Şirket 27 Haziran'daki bir raporla Solana'yı kripto para sayısı en iyi kripto para olarak gördü, en güzel. Sol coin fiyat hareketleriyle dikkat çekiyor. Yükselişe geçecek. Solana'nın yerel tokeni Sol coin, Solana'nın yerel tokeni Sol Coin 11 Haziran'da 145 dolar destek seviyesi test ederek son 4 haftanın en yüksek seviyesini gördü. Sol Coin 4 gün içinde %15.8'lik keskin satış yerken aynı dönemde yüzde düşerken seyirler. Solana ekosistemi çok iddialı. Boğa sezonu hazır. Zeta Market kurucusu Tristan Feriza Sol yükselişi coin yükselişi Solana'nın çoğunlukla Solana'nın meme coin faaliyetindeki artıştan kaynaklandığını söyledi. Solana ekosisteminin Perplex'i Zeta. Ünlülerde meme coin hamlesi. Solana devasa büyüme. Her gün Solana on binlerce meme coin piyasaya sürülmesiyle Pump geliri 30 milyon doların üzerine çıktı. Meme coin trendi oldukça güçlü seyrediyor. Belki de en heyecan verici olan şey ünlülerin kripto para.
Hamlesi sevgili dostlar. Solana çılgınlığı bitmiyor. Üretilen token sayısı dudak uçuklattı. T-Block Pro tarafından derlenen verilere göre Mayıs ayında Solana'da 1455 bin token oluşturuldu. Bu gelişme Ethereum Layer 2 Base'deki 177 bin token ve BNB Chain'deki 39 bin token ile daha 39 bin token'dan daha yüksek olarak en yüksek token aldı. Solana çılgınlığı bitmiyor dostlar. PayPal'in Solana hamlesindeki gizlilik detayı. Yakın zamanda Solana ekosisteminde kullanıma sunulan PayPal'in PYUSD stabil coin'i ek bir özellik olarak gizli transferler sunacak. 29 Mayıs'ta ödeme platformu PayPal daha önce yanında bir şey yapacak sevgili. Solana neden yükseliyor? Güncel Sol coin değerlendirme. Sol coin'in son yükselişinden ardındaki temel faktörler teknik analizler ve uzman yorumlarıyla yorumlanıyor. Solana yükselişi sürecek mi? Solana'nın yükselişi tetikleyen faktörler nedir? Memecoin platformunda kriz. Eski çalışanı ekledi. Solana ağındaki memecoin oluşturma platformu Pumpfun eski bir çalışanın siber saldırısı 2 milyon dolara yakın zarara uğradığını iddia etti. Pumpfun'un 16 Mayıs tarihli bir X gösterisinde de iddia edildi sevgili. Evet, şimdi sırada Solana Solcoin'e CoinMarketCap'ten bakalım sevgili. Solana Solcoin CoinMarketCap. Bakalım sevgili burada. Solana Price Solcoin CoinMarketCap. Solana Solcoin 134 dolar sevgili. Bir dakikada %5.45'lik düşüş var. Piyasa değeri 62 milyar ABD doları. Bakalım sevgili buna nereye gitti bu da sevgili dostlar. Piyasa değeri 62 milyar ABD doları, 24 saatlik hacim 3 milyar ABD doları. Hacim piyasa değeri %5.22 yükseliş var. Akşamdaki arz 462 milyon sol. Toplam arz 579 milyon sol. Maksimum tedarik yok. Tam seyretmiş. Piyasa değeri 77 milyar ABD doları sevgili. Sol coin'in arzı 579 milyon sol sevgili dostlar. Bunu söyledik. Yani biz böyle diyelim bize. Hoşçakalın diyoruz sevgili artık biz de. İçinde benim bizim Telegram altı grubumuz var. Bu Telegram altı grubumuza gelebilirsiniz. Bir tek kripto mağazası yazıp telefon numaranızı da yazmalısınız sevgili. Evet sevgili, videomuza like atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri açabilirsiniz. Video kaçırmamak için sevgili videolarımızı kaçırmamak için bir de videonun altına yorum yazarsanız da çok seviniriz sevgili. Evet sevgili, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Dostça kalın.